Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Endüstriyel Kanal Satış Müdürü Rabia Uğurlu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. 1986 İstanbul doğumluyum. Bir 3 yaşında kızım var.
Maşallah.
Teşekkür ediyorum. Sektörde yaklaşık 15 yıldır iş hayatı sektöründeyim. Okul olarak da ilk etapta Celal Bayar Üniversitesi Gıda Bölümünü bitirdikten sonra Çalışma Ekonomisi Endüstri İlişkileri bitirdim. İkinci üniversitem. Daha sonra yüksek lisans MBA yaptım. Sektöre gıda ambalajıyla başladım. Satın almayla başladım. Daha sonra satışa geçtim. Şu anda SOYYİĞİT Gıda firmasında endüstriyel kanal satış müdürü olarak çalışıyorum.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Bu sektöre ilginiz nasıl başladı? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Şöyle, gıda ambalajı fabrikasında çalışırken, satın almada çalışırken tedarikçilerimin satış yöneticilerini misafir ediyorduk ve toplantılarımız oluyordu. O dönemde dedim ki ben satışa geçmeliyim. Ve üretimi çok seviyorum, inovasyonu çok seviyorum. Endüstri bizim için bence Türkiye'de önemli işlerden bir tanesi, endüstriyi geliştirmek. Dolayısıyla eğitimim de verdiği bir durumdan dolayı satış tarafına ve endüstriyel satış tarafına geçme kararı aldım. Sonraki kariyerim hep endüstriyel satış olarak ilerledi. <clears throat> Biz müşterilerimizle beraber iş ortaklığında bulunuyoruz. Yani karşılıklı olarak birbirimizi tamamlayıcı hizmetlerde bulunuyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Peki verdiğiniz hizmetleri, çalışma alanlarınızı ve firmanızı biraz daha yakından tanıyabilir miyiz?
Tabii ki kanal olarak biz aynı zamanda müşterilerin çözüm ortağı olarak ilerliyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla proje önce üretiyoruz.
Hı hı.
Üründen önce projeyi satıyoruz aslında.
Hı hı.
Daha sonra ürüne dönüştürüyoruz. Fabrikamız, iki tane fabrikamız var bizim SOYYİĞİT Gıda olarak. Biri Edirne'de yağ fabrikamız, sıvı yağlar üretiyoruz. Çekirdekten üretiyoruz ayçiçeğini. Haricinde yeni bir ailemize katılacak olan margarinimiz gelecek. Endüstriyel kanalda çok ciddi potansiyeli olan bir iş.
Hı hı.
İkinci fabrikamız kesinlikle, kesinlikle.
Tatlılarda falan bayağı iş görüyordur.
İkinci fabrikamız da Esenyurt'ta toz gıda ürünleri ve sıvı pastacılık ürünleri üretiyoruz.
Hı hı.
Hem tuzlu hem tatlı olan ürünleri üretiyoruz. EDT sektöründe ciddi sektöre katkı yapan firmalardan bir tanesiyiz. Kent Bölünger olarak. Burada endüstriyel kanalda müşterilerimizin çözüm ortağı olarak ilerliyoruz. Yani raftaki discount marketler ve ulusal zincirlerdeki raftaki tüm firmalarda Biz olabiliriz.
Ne güzel.
Sepete koyduğunuz ürünün içerisinde biz olabiliriz.
Çok yaygın tabii.
Evet, çok çok geniş tüketici alanımız var.
Tüketici alanınız geniş. Çok güzel. Ama toptan mesela bunu sizin ürünlerinizi pastaneler de kullanıyor. Son tüketici de kullanıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bizim şirketimizin birden fazla kanalı var.
Hı hı.
EDT kanalı pastanelere ve diğer daha ufak üreticilere, catering firmalarına ürün ve hizmet veren arkadaşlarımızla benim kanalımdaki, benim ekibimin birlikte sattığı işler çok farklı.
Hı hı. Catering işi yapan.
Aynı zamanda yurt dışı yaklaşık 136 ülke ihracat yapıyoruz. Perakende de çok güçlüyüz. EDT'de çok güçlüyüz ve ihracatta çok güçlüyüz. Dolayısıyla birden fazla kanala sahip oluyor olmak, sepeti her anlamda dolduruyor olmak anlamına geliyor. Bu bizi pazarda liderliğe doğru ilerleme olarak güçlü adımlarla ilerleyeceğimizi düşünüyorum açıkçası.
Harika. Peki sizin en önde gelen özellikleriniz nelerdir? Sizi diğer rakip firmalardan ayıran özellikler hem şahsınız adına hem de firma adına.
Şöyle ki ben biraz kendi burada duralım.
Hı hı. Şahs. Bir dakika işaretleyeyim. Tabii. Önce şahsımdan bahsetmem gerekirse dersiniz.
Şahsımdan Tamam, şahsımdan bahsetmek gerekirse.
Ondan sonra firma için hani bir iki tane şey söylersiniz.
Ay çok sıcakladım.
Yok, çok güzel. Çok şahane gidiyor.
İyi mi gidiyor? Öyle mi?
Şahane gidiyor. <clears throat> Kafanızı toparlayın. Hazır olunca buyurun.
Tamam. Ben öncelikle kendi şahsımdan bahsetmem gerekirse karakter olarak biraz inatçı bir karaktere sahibim ve agresif bir karaktere sahibim. Şöyle ki aslında endüstriyel kanal benim karakterimle çok bütünleşmiş bir vaziyette. Çünkü biz önce proje üretip sonra bunu satıyoruz. Yani bir satış tarafında olan bir kişi olarak var olan ürünü satmak değil, olmayan ürünü karşı tarafa ikna edip sonrasında bunu projeye çevirip ve daha sonra devamlılığını sağlamak gibi bir misyona sahibim açıkçası. Bu benim için çok heyecanlı bir şey.
Kesinlikle.
Mesela kesinlikle yeni ürünler keşfedebiliyoruz, müşterilere bununla ilgili önerilerde bulunabiliyoruz.
Challenge bu. Çok güzel.
Mesela markete gittiğinizde sizin tadım yaptığınız, yeni aldığınız bir ürünü ben çok öncesinde aslında belki bir yıl, belki 2 yıl öncesinde Ar-Ge tarafında geliştirmiş olmuş oluyorum.
Hı hı. Ne güzel. Bu da mutluluk veriyor, değil mi?
Ar-Ge'deki arkadaşlarımla beraber. Çok büyük mutluluk ve çok heyecan duyuyorum bununla ilgili.
Kesinlikle.
İşimi çok seviyorum.
Hı hı.
Sektörümü çok seviyorum. Her yeni proje bana heyecan veriyor, böyle çocuğum gibi. Her yeni projeyle birebir ilgileniyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla burada birazcık bu endüstriyel kanalla ilgili ve endüstriyel üretim tarafıyla ilgili devam edebilmek için çok fazla inovatif olmak lazım.
Ve perspektif bakmak lazım açıkçası.
Geniş bir açıdan.
Geniş bir açıdan bakmak lazım ve gündemi sürekli takip ediyor olmak lazım.
Çünkü trendler, tabii.
Enerjik olmak lazım. Aynen öyle. Satışın da getirdiği agresiflik var. Çünkü pasif, evet, pasif bir kişilik olarak satış biraz zor yapılabilen bir durum maalesef.
Tabii. Hedefler olamaz. Tabii, girişken olmak lazım.
Girişken ve konuşkan olmak lazım. Ben yapı gereği bunlara uyabildiğimi düşünüyorum.
Ne güzel.
Karakterim gereği uyabildiğimi düşünüyorum. Biraz inatçı da bir karakterim var. Yani bir şirkette yeni, tabii ki bir şirkette yeni proje yaparken bir ayda olmuyor.
Kararlı.
Bazen bir yılı alıyor.
Tabii.
Bu bir yıl boyunca hiç vazgeçmeden hareket etmek lazım.
Ne güzel. Pes etmek yok, değil mi? Yola devam.
Aynen, aynen öyle.
Harika. Firma da aynen sizin gibi.
Aynen öyle. Firmamız da aynı şekilde bizim gibi bu şekilde ilerliyor. Bizim en büyük hayallerimizden bir tanesi firmamızı pazar lideri olarak ilerletmek bu sektörde. Çok güçlü rakiplerimiz var. Bu rakiplerden öne çıkacak sürekli yeni inovatif ürünler geliştiriyoruz. Yeni ürünler portföyümüze katıyoruz. Müşterilerimize özel ürünler, projeye bazlı özel ürünler çalışıyoruz. Bu bizim için önemli ve çok çok güçlü bir Ar-Ge ekibimiz var bir kere. Çok hızlı cevap verebilen bir Ar-Ge ekibimiz var.
Ne güzel.
Sahada bunu kendi ekibim de dahil, diğer arkadaşlarımın ekibi de dahil, müşteriyle birebir temasta olan güçlü satış ekibimiz var. Bunların hepsi birleştiğinde ve aynı zamanda fabrikamızda makine ve tesisat olarak çok kuvvetli. Bunların hepsi genişlediğinde diğer rakiplerden bizi ayıran önemli özelliklerden bir tanesi aslında iyi hizmet ve hızlı cevap verebilmek.
Çok güzel. Peki geleceğe dair firmanızın ve sizin vizyonunuzdan, hedeflerinizden daha detaylı bahseder misiniz? İlaveniz var mı?
Aslında biraz önce biraz değindim.
Hı hı.
Biz pazar lideri olma yolunda çok hızlı adımlarla ilerliyoruz. Çok belki yolumuz kısa değil ama meşakkatli.
Evet. Hı hı.
Fakat sonunda güzel olabilecek bir yolda ilerliyoruz. Ekibimizle sağlam bir şekilde. Ben başarabileceğimize inanıyorum. Güçlü bir ekibimiz olduğuna inanıyorum.
Çok güzel. Harika.
Kendimle ilgili olarak da benim kendi hayallerimden bir tanesi bir markete girdiğinizde tüm firmalarla çalışıyor olmak. Atıyorum işte çiğ köfte alıyorsunuz, içinde benim ürünüm var mesela şu anda. İşte bir tatlı alıyorsunuz, içinde benim ürünüm var. Bunlar discount ve ulusal zincir mağazalarda olan ürünler. Ama hepsinde olabiliyor olmak, işte yağda, unlu mamullerde, diğer ürünlerde, tuzlu tatlı tüm ürünlerde olabiliyor olmak ve tüm Türkiye olarak çok geniş bir müşteri yelpazesine sahip oluyor olmak bence bir satışçı için çok önemli noktalardan bir tanesi.
Kesinlikle.
Ben bunu %80'ine kadar başarabildiğimi düşünüyorum. Daha da yolum var. İnşallah emin adımlarla ilerleriz.
İnşallah hedefler yerine gelir. Ne güzel. Peki kimler bu mesleği yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmak gerekir ve sizin ekibinizde yer almak isteyen kişilere tavsiyeleriniz nelerdir?
Şöyle ki biz biraz hayal önce satıyoruz. Karşı tarafı ona ikna ediyoruz. Bunun içerisinde daha tadına bakmadığınız, daha son noktasını bilmediğiniz, işte koklayamadığınız bir ürünü ben size karşımda bunu sanki koklamışsınız, tadına bakmışsınız gibi ikna etmek zorundayım. Bir kere ikna kabiliyetinin çok yukarıda olması lazım. Bu bizim proje işini, endüstriyel işi yapabilen arkadaşlar için. Aynı zamanda reçetelere girdiğimiz için teknik detaylara sahip biliyor olması lazım. Oradan çıkacak olumlu ya da olumsuz her türlü değerlendirmeyi çok daha rahat yapabiliyor olabilmesi lazım ve inovasyona açık, gelişime açık insanlar olabiliyor olması lazım. Hızlı cevap verebilen, bunun için çabalayan, yeni ürünler için araştırmalar yapan kişiler olması olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle, değil mi? Yenilikçi, inovatif, dünyadaki trendleri takip eden, bunları uygulayan bunlar.
Evet, kesinlikle. Biz mesela Amerika'da bir çok ciddi bir şekilde ihracat ekibimiz olduğu için oradan gittiklerinde, fuara gittiklerinde böyle bir yeni ürün varmış deyip buraya getirip burada bir hemen Türkiye'ye uyarlama çalışmalarında bulunuyoruz.
Ne güzel. Harika. Ne güzel.
Bu bence birçok firmanın bunu yapıyor olması lazım açıkçası.
Hı hı. Önemli. Tabii, vizyon katıyor, değil mi? Bu yurt dışı bağlantıları, fuarlar, onlardan bir şey kapıp, değil mi, uygulamak, bir katma değer oluşturuyorsunuz bu şekilde.
Kesinlikle. Kesinlikle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programın sonuna geldik.
Teşekkür ediyorum.
Son olarak izleyicilere iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Aslında izleyicilere söylemek istediğim şöyle bir durum var. Biraz toplumsal mesaj gibi olacak ama tüketim değil üretim toplumu olmamız gerekiyor bizim gelişebilmemiz için. Sürekli üretken davranmamız gerekiyor. Bu sadece iş hayatı için geçerli değil. Bir ev hanımı da kendi mutfağında yeni bir şeyler üretebilir ya da bahçesinde ufak bir şeyler üretebilir. Üretimi ne kadar çok çoğaltırsak ve büyütürsek bizim ülkemiz çok kıymetli ve daha çok gelişeceğine inanıyorum bu anlamda.
Kesinlikle.
Tabii ki de tüketim çok daha önemli ama sürekli bir şeyler düşünmek ve o düşündüklerini gerçekleştiriyor olmak, hele ki bizim genç nesilimizde toplumumuzu ve geleceğimizi bunun kurtaracağını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. Kadınlar için de güzel bir rol model oldunuz burada.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok tebrik ediyoruz. Harika bir mesajdı. Bugünkü konuğumuz Endüstriyel Kanal Satış Müdürü Rabia Uğurlu'ydu. Efendim, katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler ve başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum beni ağırladığınız için.
Çok mersi.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Rica ederiz, çok mersi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.